Gün demem seninle başlamayan bir güne. Sensiz doğan aya ay demem. Sen yoksan sağlığı da, serveti de, bu şanı da, şöhreti de istemem. Bil ki yemin ettim, sensiz çıkmam huzuruna Tanrı'nın. Bil ki sensiz yaşayamam. Omuzlarıma yüklediğin bu sensizliği daha fazla taşıyamam. Bir gün senden başka ne varsa kovacağım içimden. Ve seni unutmayan bu muzdarip adamı kendi ellerimle boğacağım. Bu adamın elleri seni sevdi. Senin için kalem tuttu bu adamın elleri. Ve o kalem senin için neler yazdı. Yıllarca seninle paylaştı sevgisini, hasretini. Şimdi ben ellerimde ağlayan ve şairliğimin idam hükmünü imzalayan bu kalemi kıracağım. Ve senden ve Tanrı'dan ve bütün insanlardan ölmüş bir kalemin hesabını soracağım.